Aa, Taha Taha.
Hayır bak Taha var. Ya ben Taha'yı uzun zamandır takip ediyorum. Gerçekten Instagram'da, sosyal medyada yemekler yapıyordu. Kendi köyünde, kendi alet, edevatıyla vesaire.
Hatay'ın bir köyü ya.
O evinde güzel güzel videolar çekiyordu. Oldukça da fazla takipçisi vardı. İşte fenomen haline geldi gerçekten de. Şimdi yaptığı hareketse dikkat çekici.
1 milyon 200 bin takipçi. TikTok'u falan da var, YouTube'u falan da var.
Tabii.
Yani kolay mı Hatay'ın bir köyünden çıkıp da para yok diye otobüse binip de Hatay'ın merkezine gidemeyen arkadaş?
Evet.
Aha, şu an konuşuyoruz.
Tabii. Vizyonu geniş.
Güzel.
Ne yaptı şimdi, neden konuşuluyor Taha? Bir, yaptığı estetiklerle, operasyonlarla gündeme geldi.
Taha kardeşim.
Bir de şimdilerde kariyer yolunda yeni bir meslek edindi. Onunla ilgili bir sürprizi varmış bize. Görenleri şaşırtıyor. Bir bakalım Hatay'da 12 kardeşten biri olan Taha'nın hikayesi. Duruyor şimdi. Şimdi bu bir ne diyeceksin?
Müziğimiz yok mu ya? Gelmedi mi? Ben duymadım.
Bu ne biliyor musun? Bu bir klip çekmiş, yeni bir şarkı çıkartmış Taha. Hikaye tam olarak bu. Çok küçücük bir kesit var. Bunlar görüntüler şu anda gelen. Şarkıyı tam anlayamıyorsun. Yani sesini duydun duymadın gibi bir durum var neredeyse.
Koz galiba.
Aynen öyle. Taha
7 Ekim'de saat 3'te YouTube'da.
yayınlayacak.
Aynen öyle.
Hayranları bekliyordur tahmin ediyorum. Yani bence güzel de bir heyecan yaratmış kendi sosyal medyasında, kendi çevresinde.
Kutlarım.
Şimdi Hatay'da 12 kardeşiyle yaşayan Taha.
Hiç müziği duyamıyor muyuz ya? Çok güzel bir şey, bir de böyle nanan falan filan değil ya. Bayağı bir tekno altyapısı falan var anladığım kadarıyla.
Evet. Uğraşmış. Aynen öyle. Yemek videoları çekmeye devam edeceğini söylemiş.
Etsin.
Şarkıcı olmaya karar vermiş.
Onu da denesin. Niye?
Denesin.
Herkes her şeyi deniyor memlekette. O niye denemesin kardeşim?
Evet. Uzun zamandır üzerine çalıştığımız şarkı klibim sonunda hazır. Taha Duymaz Koz adlı şarkım 7 Ekim'de yayında. Hayırlı olsun.
Valla ben sana söyleyeyim, son derece karizmatik buldum arkadaşı.
Evet.
Omuzlar biraz daha genişlese ilerleyen günlerde benim gibi olacaktır eminim. O zaman çok daha bambaşka taşır o kıyafeti.
Evet. Çok küçük daha. Eski haline bir bakalım mı? Estetik operasyonlar geçirmiş, burnunu yaptırmış galiba. Evet.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Hatay künefe yapacağız. Kedi dili pastası yapacağız. Komşumuza sarma iç yapacağız. Gazete baklava tarif vereceğim. Gerçekten, gerçekten, gerçekten harika bir tatlı, çok kolay, basit yani. Harika olmuş yani. Bir daha deneyin derim. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Canım ya, kardeşim benim.
Ya doğallığım bu kadarı. Bak önlüğünün üzerine Taha yazmış. Canım benim.
Ve kız kardeşi çekiyor biliyor musun bunları?
Evet.
Ya düşünsene, insanlar ne yatırımlar yapıyor, stüdyolar kuruyor, ışıklar oradan geliyor, kameralar bilmem ne, oradan sponsorlar falan filan.
Tabii bak en doğalından.
Küçücük 2 metrelik mutfakta, 2 metrekarelik mutfakta adam milyonlarca takipçi ya.
Tabii.
İşte Cumhuriyet'in önemli kazanımlarından biridir bu.
Net.
Harikasın. Yani yeteneğini bir şekilde insan inanıyorsa içinde öyle bir yetenek olduğuna ki görüyoruz.
Ben ona bağladım.
Hani bu kadar takipçi boşuna değil. Yapılan tarifler mutlaka lezzetlidir. Onlarca yorum var altında çünkü.
Ya künefe falan yapıyor. Hatay'a sevgi selam da bir taraftan da ya güzel bir marka yönetimi olmuş.
Neler yapıyor? Ay canım benim.
Taha kardeşim eminim ki Koz şarkısıyla da uçup gidecektir, ben sana söyleyeyim. Değişime bak.
Evet. Ne yaptık? Kulaklar.
Ortadaki beyaz gömlek beni yıktı geçirdi, o saçlar nedir öyle karşım benim.
Bir dakika. Tabii bak burun ve kulaklar. Evet.
Yani buna ben gerek yoktu be.
Hani kepçe kulak operasyonu çok zor bir operasyon değil.
Gerek yoktu Taha'cığım ya.
Yani şuradan böyle tık diye yapılıyor. Hatta böyle büyük bir ameliyat da değil ama. Yani burun olabilir. Bak yaptırmış. Gençtir. Burnuyla ilgili bir rahatsızlığı vardır.
Dönüşü yok değil mi artık?
Demek ha, dönüşü yok.
Dönüşü yok değil mi artık? Burunu falan yaptırınca eski buruna yok.
Burun.
Ne yapalım?
Neden ama bence bak çok yakışmış ya. Böyle doğal da olmuş.
Bak bunu akranlar kendi aralarında yapıyor biliyor musun? Dalga geçiyorlar falan ya, kepçe kulak bilmem ne, yok burnu bilmem ne falan. Bana de çok yaptılar. Neyse ki yaptırmadım ama bu akran zorbalığından belki bir kaçış yoluydu. Vallahi neyse güzel hani kendince yapmış.
Ya her şey olabilir. Sonuçta estetiğe önem veren bir çocuk yaptığı yemeklere de baktığında bir estetik zevki, bir görsel şöleni var onun kendi içinde de. Eğer ekrana baktığında kendini biraz daha böyle hoş görmek isteyebilir. Videolarında dahi olsa, kendi amatör kamerasında bile olsa. Kaldı ki ne? Toz mu? Ne?
Koz.
Koz. Koz 7 Ekim'de Taha'nın şarkısını dinleyeceğiz. Helal olsun. Bence bu bir başarı hikayesidir. Oradan buraya.
Kutluyoruz ama eğitimini de sürdürsün o arada.
Aa, lütfen.
Heh, onu lütfen hani madem şarkıcılıkta gideceksin güzel kardeşim, gir konservatuvara.
Aa. Bak hemen ben takibi falan bırakırım. Eğitim devam edecek.
Ebru takibi bırakıyorsa büyük ciddi sorun olur. Dikkat et. <laughs> Ama gerçekten öyle. Çünkü artık insanlara rol model olacak durumdasın.
Tabii. Kesinlikle katılıyorum.
Buna çok dikkat etmesi lazım.
Aynen. Şimdi İbrahim Tatlıses cephesi.